Olmuyor anne, olmuyor. Aynı evin içinde iki yabancı gibiyiz.
Annem, yavrum, daha yeni evlisiniz. Ne kadar zaman oldu ki? Tabii öyle hissedeceksiniz. Sen ona yabancısın, o sana yabancı. Ama alışacaksınız zamanla. Sevmeyi zamanla öğreneceksiniz.
Sevmek öğrenilebilen bir şey mi anne?
Alışacaksın. Birbirinizi tanıdıkça seveceksiniz. Sonra bir bakacaksın, yuvan sıcacık, ocağın tütüyor.
Somer'in dayanmaya gücü yok. Belki de boşanmak en doğrusu.
Hayır, sus. Sakın ha. Baban duymasın. Kalbine iner adamın. Nasıl çıkarız insan içine? Ayvalık'ta yürüyemeyiz. Daha ay dolmadan kız baba evine döndü dedirtmem. İnsan içine çıkamayız anneciğim. Olmaz öyle şey.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.